Maç başladı.
P E S FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Svensson. Bir orta şimdi. Kalecinin kontrolünde top. Musi. Losavo. Pas yerini buldu. Mahu. Pertas. Şimdi Bolingi. Turkes. Pertas. Top kaybı. Lausanne-Sport serbest vuruş kazandı. Gol imkanı.
Gol olur.
Musi ileri uzattı. Şimdi bir karşı atak şansı.
Tehlikeli olabilir.
Svensson. Maçta kayda değer bir pozisyon yaşanmadı henüz. Şimdi bir şut. Oraya gitti, gol! Gol oldu, gol geldi. Gol geliyor. Gol geldi, Beşiktaş golü buldu. Gol geldi, Beşiktaş golü buldu. Siyah beyazlılar golü buluyor. Çok büyük sevinç var. Büyük coşku var tribünlerde. Aradığı golü buluyor Beşiktaş. Çok klas. Teknik bir vuruşla kaleciyi avlamayı başarıyor.
Müthiş bir gol.
Müthiş, müthiş hocam. Beşiktaş açılışı yapıyor. Skor bir sıfır.
Evet, bu gol maçı daha da heyecanlı hale getirebilir.
Kesinlikle, kesinlikle hocam katılıyorum. Bu gol mücadeleyi daha da heyecanlı hale getirecek hiç kuşkusuz. Temiz bir müdahale orada, top uzaklaştırıldı. Losavo. Musi. Şöyle bir yokladı arkadaşlarını gözüyle. Uzak mesafeye doğru. Pasını aktarmak için uygun pozisyon arıyor. Kalecinin kontrolünde top. Topu istediği gibi aktaramadı o noktada. Flo. Maçta gol sessizliği sürerken sessizliği bozan gol gelmişti ve skor bir sıfır, maç devam ediyor. Pas güzel. Abraham kaleciyle birebir kaldı. Büyük şans şimdi. Hakem müdahalenin olduğu bölgeye koşuyor. Evet, çok kritik bir an şimdi.
Penaltı, penaltı.
Hayır, çizgi dışında diyor hakem ve serbest vuruş kullanılacak. Hakem yanına çağırıyor. Tereddütsüz kartına başvuruyor. Sarı kart.
Kaleye vurdu. Gol! İnanılmaz bir coşku var tribünlerde. Kendine az harika bir vuruş çıkardı. Kaleciyi çaresiz bıraktı. Bir anda belirdi orada. Vurdu kaleye ve sonucunda müthiş gol.
Orada çok iyi bir iş çıkardı.
Şimdi fark iki. Mücadele tüm hızıyla, tüm heyecanıyla sürüyor. Usta işi. Kalite kokan çok güzel bir gol atıyor. İki oldu.
Arda iki de olur, üç de olur. Golün geleceği belliydi zaten.
Belliydi, belliydi hocam. Kesinlikle doğru söylüyorsun. Lozi. Flo. Pası aldı şimdi. Kaldırdı kafasını. Orta şansı doğabilir. Bir kafa. Savuşturuyor tehlikeyi. Lausanne-Sport takım halinde atağı yapılan müdahale faul. Rashica. Yaptı ortayı. İyi yükseldi. Bir kez daha kafayı çıktı. Ancak sonuç alamadı. Mahu. Turkes. Sağ kanada bir pas. Şimdilik tehlike savuşturuldu. Top oyun alanı dışına çıkıyor. Maç taç atışıyla devam edecek. O alanda bir top kaybı. Musi. Şimdi kontra atak şansı yakalıyorlar.
Tehlikeli olabilir.
Soldan etkili bir hamle geliyor şimdi. Top hala ayağında, bırakmayacak gibi. Arka kaleye doğru. Hızlıca kesti topu. Turkes. İleri oynadı. Turkes. Düdük geliyor, maçın ilk devresi bitiyor. İkinci yarıda tekrardan birlikteyiz. Beşiktaş ilk yarıyı iki sıfır önde tamamlıyor. İkinci yarıda da aynı heyecanın devam etmesini diliyoruz. İkinci devre başlıyor. Bize gelen bilgilere göre devre arasında bir değişiklik yok gibi. Zekini. Flo. Önde basıp rakibin top yapmasına izin vermiyorlar.
Losavo ileri uzattı. İki takımdan da top kayıpları var şu dakikalarda. Ve Rafa Silva. Pas etkili. Şimdi bir şut. Arda gol! Gol geldi. Gol geliyor. Bir gol daha geldi. Arda arda geliyor goller. Tribünlerde büyük coşku var. Bu golü kutluyorlar. Fark üç oldu. Artık rakibin maçı buradan çevirmesi mucize olur desek yanlış olmaz, değil mi hocam?
Maç koptu artık sevgili Arda.
Koptu hocam. Beşiktaş bulduğu üç golle oldukça rahatlıyor değerli futbol severler. Mücadelede hakimiyeti tamamen ele almış durumdalar.
Vallahi bu gol kaymağın üstüne bal oldu Arda.
Çok doğru söylediniz vallahi hocam. Gerçekten de öyle oldu. Kaymağın üzerine bal oldu tabiri caizse. Elton Monteiro. Bares. Elton Monteiro. Pertas. Öne doğru. Bolingi. Atak etkili. Bolingi offside'a yakalanıyor o noktada. Yardımcı hakemin gözünden kaçmadı ve bayrak kalktı.
Kaçmaz tabi. Doğru karar.
Doğru karar hocam. İçeride top bekleyen isimler var. İyi yükseldi. Kafa vuruşundan sonuç çıkmıyor. Lozli. Evet, maçın son otuz dakikalık bölümüne girdik artık. Top onda kaldı şimdi. Şimdi bir orta şansı. Mert Günok. Top onun kontrolünde şimdi. Guarneri. Kanada doğru bir pas.
Güzel gördü.
Soldan yükleniyorlar. O noktada iyi çekti topu. Guarneri. Pas sol kanada. Tehlikeli olabilir. Şut şansı. Olmadı, sonuç çıkmadı. Guarneri. Orkun Kökçü. Svensson. Svensson öne doğru uzatıyor. İyi düşündü fakat pas istediği gibi gitmedi. İyi karşılıyor orada. Rafa Silva orta şansı arıyor. Bares. Şimdi kaleye vurdu. Paslaşarak kullanıyor. Kontrolü güzel. Gol gelecek mi?
Gizman. İkili mücadeleyi kazandı orada. Musi. Rafa Silva. Kaleye doğru. Uzaklaştırdı topu. Guarneri bir şut. Ve gol! Gol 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 oldu. Top ağlara gitti, gol oldu. Büyük bir coşku var tribünlerde. Büyük bir sevinç var şimdi.
Diyorlar ve beraberinde de goller geliyor.
Goller yağmur gibi gelmeye devam ediyor. Arda arda gollerle maçı domine ediyor. Durmak bilmiyorlar.
Gerçekten de öyle. Müthiş bir oyun sergiliyor.
Çizgide bir hareketlilik vardı. Evet, şimdi oyuncu değişikliği yapılıyor.
Taze kan lazımdı oyuna. Güzel hamle.
yüzde yüz katılıyorum hocam size. Bakalım bu hamleden sonra mücadelenin akışı ne yönde olacak? Dişe diş bir mücadele izliyoruz. Jens. Şimdi pasını aktarıyor. İleri uzattı. İyi savunuyor rakip. Savunma yerleşti yine. Pası aldı şimdi. Abraham. Kesti içeri şimdi. Şimdi kaleye vurdu. Tekrar vuruyor. Ve gol, ve gol, ve gol, ve gol. Gol oldu. Top filelere gitti, gol oldu. Büyük coşku var tribünlerde. Gol geliyor. Sanki bu karar biraz acımasızca oldu. Beşiktaş rakibini bozguna uğrattı adeta. Taraftarlarının da takımlarına desteği çok büyük. Mahu. Lausanne-Sport ayağı paslarla atak hazırlığında. Pas yerini buldu. Daha iyi aktarabilirdi pası. Fırsatı kaçırdı.
Evet.
Araya girdi, kaptı topu. Rosavo. Forvet hattına doğru. Önceden sezdi tehlikeyi, tam zamanında girdi araya. Zekini. Gizman. Kaleye doğru. Sert vuruş ancak sonuçsuz. Pası istediği gibi gitmiyor. Lozli. Ve evet, bu arada son düdük çaldı. Maç bitti. Beşiktaş göze hoş gelen güzel bir oyun sergiledi bugün. Her şey istedikleri gibi oldu. Rakip takımın formasyonlarına iyi çalışmışlar belli ki. Bunu bugün çok rahat gördük sahada. Maçın başından beri topu iyi kullandılar ve çok temiz bir galibiyet aldıklarını söylesek yanlış olmaz.